Evet arkadaşlar, bu, bugün sizlere e, Stickman oyununu çekeceğiz. Kuzenim de yanımda. Onunla beraber oynayacağız. En son oynuyorduk. Şimdi size çekeceğiz bunun videosunu. E, Ayaz'ın da yanım, Ayaz da yanımda.
Ben geldim.
Hızlı oyunlarda bütün oyunları oynay oynamaya çalışacağız. Belki bölüm bölüm olur bu.
Botlar olsun.
Tamam.
Bütün parkurları ilk önce bir deneyelim, tamam mı?
Tamam. Birkaç haritası varsa bütün haritalarını bir yapalım.
Lan benim peşime geldin, hayır.
Ben var ya şey yaptım. Bütün hayaletler. Aa! Bir dakika, yanlış bir şey oldu. Bekle. Bas sen ona bas. Menü. Hızlı oyun. Şimdi sıra bu bölümünde. Oo! Çok fena. Lan, lan yürü.
Lan sıkıştım, hayır.
Yeah.
Oğlum sen bu işte çok iyi çıktın oğlum.
Ben bug'ını buldum oyunun.
Şimdi Buran mavi, ben kırmızıyım.
Evet.
Allah.
Oha! Bölüm çok zor. Hayır, bu sefer Ayaz kazandı.
Şükür. Şimdi hızlı menü. İkinci oyunu.
Stickman çalışan. Oo, dört bölümü var. Bunu bayağı bir oynayacağız.
Gir gari.
Bir dakika. O bölüm olmadı arkadaşlar. Bu bölümünü oynayacağız.
Lan benimki basmıyor ki.
Aa.
Vallahi benimki basmadı ama oğlum hocam hile.
<laughs> otuz bir. Arkadaşlar az önce çok pis şeyler yaşandı. İlk bölüm oynanmıyor arkadaşlar. Girmiyor ilk bölüme, o yüzden oynayamayacağız.
Böyle sen
Zıpla. Hayır. Bakalım Ayaz mı yoksa sarı bot mu kazanacak? İzliyoruz arkadaşlar. Sarı bot çok güzel gidiyor. Ayaz da güzel gidiyor ama Ayaz elenmek üzere. Ayaz uçuyor ee, ve Selin denen bir bot kazandı. Dur onu.
Dur. Hemen çarka gidiyoruz. Dur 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 dur. Go here.
Evet.
Bakalım kaç lira çıkacak.
Bakalım. Ayaz çevirdi. üç yüz.
üç yüz lira.
Toplamak. O botu bir yapalım, bekle.
Oyuncu kaçtı? Üç, oyuncu üç. Yaz oyuncu.
Oyuncu üç müydü?
Hı hı. Çünkü bak şurada üç.
Oyuncu üç. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bununla araba almak da var. Farklı farklı şeyler var.
Bunu oynamış mıydık hepsini? Evet.
Hayır hayır.
He, onu oynamadık değil mi?
Bunu oynamadık arkadaşlar. Şimdi bunu oynuyoruz. Ben hemen
Ayaz yine bulduğu bütün tuşlara basıyor arkadaşlar.
yani Buran'la yan yanayız. Şu an üste giden ne yapar bilmiyorum.
Hayır. Aa, sarı da gitti. Basmadı ya, olsun.
Ben kazandım arkadaşlar.
Şimdi tanklara geldik.
Şimdi
Bak güzel.
tanklar, oha.
Oha. Oo arkadaşlar.
Oha.
Herhalde bugün bütün videomuzda tanklar <laughs> oynayacağız.
Oo.
Ayaz öldü sayın seyirciler.
Burhan küçüldü. Daha iyi oldu.
Sarı arkadaşımızı vuramadım ve sarı ile ben kaldık.
Oğlum Fenerbahçe çıktı lan.
Hay yani. Arkadaşlar hangi takımda olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoya kaç beğeni gelsin Ayaz?
Bir on abone abone on beşte beğen gelse çok iyi.
Oyuncu üç var ya, mahvetti beni. Dur bir dakika, yanlış bir şey oldu arkadaşlar. İlk bölümünde oyuncu üç kazandı. Arkadaşlar bu arada e, hobiniz ne e, yazın. Ben en sevdiğim hobim futbol oynamak. Bakalım Ayaz'la biz takım olmaya çalışalım bu bölüm. Ne diyorsun Ayaz? Şimdi finale kaldık ya. Lan. Evet, tebrik ederim. Ayaz kazandı.
Menü menü girsene gari.
<laughs> Bir an aklımdan beni çıkmış. Bence tanklar yeter ya.
Aynen oğlum, çok var.
Bitmeyecek. Hepsini bir bölüm oynayalım.
Şunu oynayalım.
O mu? Tamam. Biz buradayız. Benim araba yine yolu şaştı.
Ben bu oyunlarda çok iyiyim arkadaşlar. Burhan bilir.
Ben de iyiyim de yani.
Sarı ile yeşil botlar ne yaptı lan?
Botlar coştu oğlum. Ben kesinlikle sonuncu olacağım. Ben de oyunda iyiyim de ne olduysa bugün bir şeyler oldu bana.
Ben kırmızı olanım arkadaşlar. Buğrahan mavi olan.
Diğer ikisi de bot. Yeşil birinci olacak ya.
Arkadaşlar bot demek yani e, direkt şey.
Yapay zekanın oynadığı.
Aynen.
Senden daha, daha zeki olduğunun bir kanıtı ve helal olsun, adam zaten yapay zeka gibi yolu şaşmadan gitti ve futbol. İnşallah Ayaz'da takım oluruz. Hayır. Futbola girmiyor. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Neyse ya.
Şu olsun. Ben neredeyim la?
Beni vurma.
Aa, köpek balığı.
Vurma beni.
Ateşlerini bombayı fırlattı. Bombe. Köpek balığının üstünde geziyor la adam.
Hayır, ben öldüm.
Hayır. Yey, ben kazandım.
Sen kenarlarda geze geze.
Ben hiçbir şey anlamadan kazandım bu arada.
<laughs> Çok şanslısın.
Aa, bu çok güzel. Hop.
Arkadaşlar.
Gol gol.
Hayır. Yedim. Uf uf.
Uf, ben var ya Manuel Neuer gibi bütün şutları kurtardım.
Uf.
Hayır. Oo, iki tane girdi bana.
<laughs> Maşallah hepsi, hepsini kurtardın he.
Ama yine bayağı. Aa! Orayı şaşırdım.
Oğlum ne çıktılar oğlum? Şuna bak.
Oğlum, bana bütün şutlar girdi.
Oho, ben sonuncuyum. Vallahi sonuncuyum. Sıfır tane golüm var. Ha, bu da deney.
Oyuncu üç kazandı. Helal olsun. Nasıl bir adamsa. Ya bunu oynadık daha demin ya. Öf, ben de neyim? Yaşlı mıyım neyim?
Aha.
Bunu hiç sevmiyorum ben. Seveniniz var mı bu oyunu? Ben hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar oyunların amacı e, mesela bu oyunun amacı en çok renk yapan kazanıyor. Şu roketlerden uzak durmaya çalışmamız lazım.
Hayır.
Şu an en önde ben varım.
Önünde sen mi aynen? Lan oğlum bana her gelen şey değdi.
Uf, ucuz kurtardım. Yeah, yenildim.
Oğlum. Kutu ver.
Çarptım. Hayır.
Hayır.
Aa!
Evet.
Yay! Ben kazandım.
Oğlum nasıl?
Benim doksan bir puanım var. doksan bir puan biriktirmiş.
Şimdi ninja oynayacağız.
Ninja Savaş. Ninja Savaşçı oynuyoruz. Aa, bu oyunu biliyor musun?
Bu benim en sevdiğim.
Ben de severim bu oyunu. Uf, sonra
Şöyle arkadaşlar.
herkes herkesi dövüyor şu an.
Birbirine elleriyle vurma, eller ya da ayaklarla vurmaya çalışıyorsun.
Aa!
Sona kalan yine
Beni sıkıştırdılar, dövüyorlar buraya.
yeşil ile şey öldü. Kesin.
Hayır, daha ölmedi dediler.
İşte bak öldü. Şurada bir dokunuştu.
Aha şu bir.
Aha sen verse. Oğlum benim canım çok az.
Lan. Yeah.
Oğlum nasıl ya?
otuz bir altın aldık yine.
<laughs> Dur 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 dur.
otuz bir altınlar peşimizi bırakmıyor.
Birinci level.
Bebek mi?
<laughs>
Neden bebek? Kupalar ne la? Lider. Wow. Burası önemli değil.
Aynen.
Oo, dokuz yüz yetmiş dokuz, dur hayır. Araba.
En sondaki araba şu arkadaşlar.
Veya var. otuz bin lira.
Muz araba.
Bizim paramız sadece şuna yetiyor.
<laughs>
Tanka bir bakalım.
Tank çok iyi.
Tank.
Tanktaki suna bakın.
Tank. Sonuncu otuz bin ama ikinci bile üç bin yani, onu düşün.
Şapka. Ateş şeyi.
Aa, seç.
Parti yok.
Bir dakika. Seç, tamam.
Dur sarı ile yeşile dur. Tamam herkes de seçin şimdi. Oyuna başlayalım. Ay ay ay.
Alsak mı? Yok yok, tamam. Şu araba daha iyi ya.
Neyse arabayı arabayı boş ver. Oyna.
Şimdi tavuk.
Tavuktayız. En sevdiğimlerden biri.
Tavuk yakalamaca mı?
Evet.
Bak bak arkamıza bak. Onu seçtik ya.
Lan gelin buraya. Hayır niye alamıyorum? Arkadaşlar bundan önce Party Panic videosu yapacaktık da. Party Panic. Play Games'te yokmuş.
Ah.
Arkadaşlar son iki falan kala ben şuradan birisini alacağım, birisi.
Dördüncü oyuncu kazandı ya.
Oğlum biz
Adam yedi tane yapmış. Biz seninle sonuncuyuz. Dört dört ikimiz de. Macerayı sonra oynayacağız arkadaşlar.
şimdi ya en sevmediğim ya.
Madeni paralar.
Of.
Ben de hiç sevmem bunu ya.
Deli lan bu. Deli lan bunlar. Oğlum bu ne?
Ah. Aa, alamadım.
<laughs>
Hayır. Ben battım.
Ya hayır, sıfırım.
Aa, ben de yay. Eksi beş bir sıfır üç.
<laughs>
Adam eksi beş yapmış.
Arkadaşlar. Yani.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Şey, harika panda da var ya.
Bu ne la?
Aha arkadaş.
Aa, itiyoruz birbirimizi böyle. Hayır, ben öldüm. Dakika bir gol bir bende. Basılı tutuyorsun. Dikkat et. Oo.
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 Arkadaşlar Ayaz yine otuz bir.
Arkadaşlar kötü.
Arkadaşlar uğurlu sayınızı yorumlara yazın. Benim uğurlu sayım otuz bir.
Oğlum geç şuradan lan.
Harbiden öyle. Bakalım Ayaz'ınki ne? Sen ne söylüyorsun?
Arkadaşlar bunu hiç sevmiyoruz.
Arkadaşlar çok zor. Bak çirkef Ayaz beni itiyor ya.
Ah, hiç se sevmiyorum ama durmadan da başarıyorum.
Ya beni itiyorlar.
Bunu bilin.
Hayır.
Ben üçüm, herkes sıfır. Maşallah.
Kimse gidemiyor ki.
Oğlum uçuyorlar lan. Öyle bir çıkıyorlar ki. Hayvan gibi. Buğrahan bayağı bir gitti. Ve ben hala birinciyim.
Hayır.
Birinciliğimi hiç kimseye vermiyorum.
Ayaz ne kazanır ki oğlum şunlar da. Bir olamadı. Aa. Dur bakayım yok. Yeşil sadece bir olmuş.
<laughs>
Ben şuradan bir geçemedim anasını. Ya vurma artık ya.
Ayaz kazandı. Beni orada aşağı ittire ittire ittire.
<laughs> Dur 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 dur. Bir daha yükselttik, neymiş?
Civciv olduk arkadaş.
Civciv mi?
Bak.
<laughs>
Arkadaşlar.
Civciv olduk. Çok mantıklı bir şey.
Böyle bir şey olamaz. Aa, dinamit. Dediğim oyunsa güzel. Çok güzel bu. Evet.
Sevmiyorum arkadaşlar bunu.
Aa, dinamit Ayaz'ın oldu.
Bana niye verdin?
Yürü git.
Bak. Patla.
Hayır. Ben herkese çarptım ya. Üf.
Deli lan bu sarı.
Ah. Uf, o da patladı.
Oğlum niye hepsi bana geldi lan? Lan. Hayır.
Oo. Dördüncü oyuncu şansla balla kazandı ya.
Vallahi.
Soygun oynuyoruz. Hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar bu oyun çok zor.
Hay ananı.
Ama neyse geçtim.
Aa.
Aa.
Ver paramı.
Lan ben ne yapıyorum? İnşallah biri benim aracıma parayı verir. Yey ben birim. Buğrahan da bir. Buğrahan gidiyor vallahi.
Yirmi geziyorum ben. Hayır. Ya kahretsin, çarptım.
Allah Allah. Bütün araba, bütün arabalar çarptı.
Çarpma. Yanlışlıkla Ayaz'ı kire koydum ya.
Çok akıllısın.
Ya yanlışlıkla Ayaz'ı kire koydum. Ben kazanacaktım şimdi ya. Hangi videolar istersiniz başka? Ee, söyleyin. Hemen.
Çok oyunumuz yok ama P U B G falan var.
Oo!
Tabi onu da Buğrahan silecek. Neyse hiç sevmiyormuş P U B G'yi.
P U B G'yi severim de. Ayaz uylayıp uylayıp duruyor. P U B G'de P U B G. P U B G'de P U B G.
<laughs>
Rapini çıkaracağız. Ya
Efekan gibi. Oğlum beni ittirdi ki.
beni de ittiriyorlar ya. Bitişi üçüncü oyuncu kazanıyor. Şampiyonluk ne la?
Rastgele.
Dur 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 hayır. Ne yaptın? iki vs iki yapsaydık belki seninle çıkardık.
Dur o zaman.
Menü. Şimdi şampiyonluk.
Şampiyonluk.
iki vs iki vs
Seviye seçin. Bol. Bir.
iki, üç, dört, beş. <laughs> Ya.
Sen de rakibiz.
Evet at. Hayır.
At pas at. Pas. Aa, atamadım.
Getir yeşil.
Hayır atamadım.
At at buraya at. Aferin. Kalecim benim.
Gol. Bu arada ben attım arkadaşlar. Yalan söylüyor ya.
Yo ben attım hocam. <laughs>
Hayır gol yedik.
Çok iyi. Yeşil at. Oğlum bu botlar çok iyi lan.
Vallahi ya. Koşu yoluma. Aa direkt.
Koş vur.
Hayır.
Gol.
Adamlar biz bir sıfırdan iki bir yaptı ya. Ne yaptın?
<laughs>
Ya kaleci salak arkadaşlar ya.
Bir golüm var. Yeşilin de iki golü var.
Arkadaşlar vermişler salak o kaleciyi.
<laughs> Sarı değişik şeyler yapıyor arkadaşlar.
O ne lan?
Vur!
Bak bütün golleri yer şimdi bizimki.
Vur!
Oo, bütün golleri tuttu.
<laughs>
Vur artık. Ya kardeşim bencil oynama. Ya sarı senin yüzünden gol yiyeceğiz şimdi ya.
Lan! Buran!
Aa! Vur, vur ver sal.
Ah!
Vur. Gol.
Ah!
Ne?
Vur yeşil vur!
Ya biz gol atınca illa bunlar atıyor ya.
Gol! Atarız tabii.
Bizi mi bekliyorsunuz gol atmak için? Allah'ım her bir sıfır olduğunda. Bak şimdi biz, biz de bu maç beş bir yenileceğiz. Sarıda zaten iş yok. Nasıl lan? Ya ben oynamıyorum ya valla.
Oğlum hayır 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 hayır.
Hayır oğlum hileci oyun ya.
Ya oğlum hayır.
Başka bir oyun oynayalım.
Köpek balığı oynayalım.
Köpek balığı.
Aynen. Hangi shark?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Çok eğlendik. Ee, Stickman eğlenceli bir oyundu ama çok hile yaptı.
Maalesef Buran
Orası beni biraz üzdü.
yapmadı yapmadı.
Hile yaptı. Son dakika, son dakika gol attık.
Oyun bitti gol. Oyun oyun bitti gol attılar. Oyun bitti gol attılar.
Ama neden orada gol yazdı o zaman?
İşte bak. Maç bitti, gol attınız.
Evet arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videoda.